Tek bir üretim tesisi bile olmadan Türkiye'nin çeşitli illerinde faaliyet gösteren firmalara fason ürettirdiği ürünlerle geçen yıllarda eczanelerde şifalı diye pekmez satan fasoncu Hünnap firması şimdi de emziren anneler için sloganıyla Good Mom yani iyi anne markasıyla granül içecekler ürettirmeye başladı. Emziren annelere yönelik satışa sunulan bu ürün İstanbul Başakşehir'de faaliyet gösteren ve iki bin yirmi yılında arı sütü ve polen karışımında sildenafil isimli yasak etken madde tespit edilerek taklit ve tağşiş listesinde yayınlanan Arı Damlası Doğal Ürünler firması tarafından fason olarak üretiliyor. Dahası Hünnap firması bu ürünlerin etiketinde üretici firma bilgisini tüketiciye açıkça beyan etmiyor. Firma kendi üretmiş gibi pazarladığı bu ürünün içeriğiyle nasıl fahiş kar yaptığını da gözler önüne seriyor. Öyle ki fasoncu firma yüzde doksan ikisi sofra şekerinden ibaret olan, yani iki yüz gramlık tek kutuda yüz seksen dört gram şeker içeren bu ürünü tam iki yüz doksan beş liraya satıyor. Başka bir deyişle yüz seksen dört gram şekeri kilogram fiyatı bin beş yüz liraya satışa sunuyor. Dahası ürün etiketinde ürünün günde üç dört su bardağı tüketilmesi tavsiye ediliyor. Tek porsiyonunda dokuz gram granül içecek kullanılması önerilirken bu da tek bardakta sekiz nokta üç gram yani yaklaşık dört küp şekere denk geliyor. Bunu günde üç dört su bardağı tüketen bir emziren anne ise sadece bu üründen on altı küp şekere denk gelen otuz iki gram şeker almış oluyor. Yani kısacası bu ürün şeker yüklemesi yapmak isteyen anneler için ideal görünüyor.